Güzel boy. Vay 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 vay. Duel ha.
Yok be duo.
Duo mu? Gayet güzel alıkonulacak boy abi.
He?
Gayet güzel alınacak boy.
Yok almam abi.
He?
Kararsız. Arada. Çok palaz be ya.
Vallahi abi çocuk yer onu.
Çocuk yerde. Sen kaydediyorsan ben bunu salarım ya.
Bembeyaz Sakız gibi ya.
Salacak mı?
Hı hı.
Sakız gibi.
Sen bilirsin abi.
Bu ne uğraşıyor lan?
Kıyamam ben ya.
Tertemiz zaten.
Gidiyor beyler. Bak.
Görüyorsunuz mu adamın vicdanı limiti?
Ne yok? Hop. Daha büyüğü gelir inşallah.
İnşallah.
Aldı küçüğünü versin büyüğünü bile.